Kendi de yapardı babamın sazı. Ama benim ilk çalgım kemandır. Babam yapmıştı. Dedemden kalma tabii. Babamın çok seveceği, annemin de çok sevdiği bir türküyü çalmak istiyorum. Dostun gül cemalı cennettir bana. Dostun gül cemali cennettir bana. Ne çare ayrılık zamanı geldi, zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım. Ne çare ayrılık zamanı geldi.
Kul fakirim aşık, aşka yanandır. Kul fakirim aşık, aşka yanandır. Hak erenler birbirinden kanandır, heyecan kanandır. Dosta doyum olmaz, doyan erkandır. Ne çare ayrılık zamanı geldi. Dosta doyum olmaz, doyan erkandır. Ne çare ayrılık zamanı geldi.
İyileştir. Gel gel çaydanlık. Aman da diyana bir şey de.
1951'den annemi hatırlıyorum. Yani yüz olarak değil de o hareketlerini hatırlıyorum. Biraz garip olacak ama benim kardeşim şu anda Fransa'da 1951 yılında Edremit'te doğmuştu. Biz eskiden gezgin tahtacılar olduğumuz için İda Dağı'nda ağaçla uğraşıyorduk, ağaç kesiyorduk. Yaşımı bak hatırlamıyorum. Güz geldiği zaman ya çok dramatik bir şey ama herkes göçtüler gittiler. Çünkü o çocuklukta da insanın aklında kalabilir. Bizi bırakıp gittiler, bir ormancı kalmıştı dağda, İda Dağı'nda. Yani tam isim vereceğim, Hasan Boğuldu da. Hemen onun üstünde. O derelerden eskiden o Hasan Boğuldu'dan akan o şelalenin atlama taşları vardı. Onları çok iyi hatırlıyorum. Ama annemin yüzünü hatırlayamıyorum. Yani oradan sabahleyin kalktığımızda ormancının çardağı yoktu da çadırı vardı. Çadırı kurtlar yırtmış. Ormancıyı yemişler. Hiç unutulur mu?
Geçin gel.
Babamla çok birlikte yaşadık biz yani uzun süre. Yani tam yani babamla tam 55, 54, 55'lerden 86 yılına kadar birlikte yaşadık. 88 yılına kadar. Yani her şeyi biliyorum. Dedemle ilgili, geçmişimizle ilgili çok şey, bilgi edindim. Sözel tabii bunlar. Yani babamı iyi tanıyorum. Kemanı babamdan öğrendim. Önce ilk benim çalgım kemandır. Evde keman vardı. Ama tabii dedemden kalma, amcalarımdan kalmadır. Çünkü çalgıyı kendileri yapıyorlar. Babam ilk bağlamayı bana babam yaptı. Yani çalgıyı kendisi de çalardı. Keman da çalardı, saz da çalardı. Amcalarım ud çalar, keman çalarmış. Dedem mesela. Ailede böyle bir müzik geleneği var bizde. Bizim köy o biliyor. Köyde gelenektir yani saz çalma. Yaşar Kemal 1954'te bizim köye geldiği zaman şöyle bir laf öğrenmişti. Bizim köyde Karacaoğlan'dan bir türkü söylemeyene kız vermezler. O bizim köydür.
Şu dağların yükseğine erseler, şu dağların yükseğine erseler, lale sümbül mor menevşe derseler, lale sümbül mor menevşe derseler, bir güzeli bir çirkine verseler, bir güzeli bir çirkine verseler, güzel ağlar çirkin güler bir zaman. Güzel ağlar çirkin güler bir zaman.
Köyün geleneğidir o. Bence güzel de bir şey. Çocuklar evde yetiştikçe durmadan komut veremezsin çocuğa. Vermemelisin de. Ama Anadolu'nun birçok yerinde vardır. Sadece bize has değil. Genel olarak babalar, anneler çocuklarına duruşlarıyla ders verirler. Harika bir şeydir o. Daha çok öyle anlatmışlar. Babamdan öğrendiğim çok şey var. Bizim Çukurova'da şimdi herkes rahat rahat konuşuyor. İşte benim köpeğim var, kanişim var, o var. Köpek yani, köpeği kullanır. Çukurova'da edebi olarak hiç kimse köpek sözcüğünü kullanmaz. Kumaş derler hep. Öfkelendiği zaman kumaşın oldu der.
Tabii. Babamdan aklımda kalan en önemli şey, bir insanı eleştirdiği zaman şu üç cümleyi kullanırdı. Çok kullanırdı. Ardizin ön izini bozmuş. Bu sonuncusu. Yumuşak bir ifade bu. Başta şöyledir. Ya emmoğlu, yal gelmiş hal gitmiş. Evet. Bundan öncesi. Birincisi, kuruş duruşunu bozmuş. Baktı ki anlamıyor, yalı söylüyor. Daha sonra da ardizi ön izini bozan dört ayaklı bir mahluğu anlatıyor babamın aklında kalan. Çok önemli diye düşünüyorum. Dedemden kalma onun çok güzel şeyleri vardı, ustalıkları vardı. Yani düşünebiliyor musun? Bir köy düşün, hiçbir şey bilmiyorsun. Bazı ağaç becerileri vardı babamın, çok mükemmel. Yani teknik de diyebiliriz ona ki öyle de giriyor. Mesela 10-12 metre uzunluğunda bir hezeni 3 kişiyle yer değiştirttirebilirdi uçlarını. Çok basit yani. 3 kişi ellerindeki ağırlığın zannetmiyorum 10, 15, 20 kilo filan düzeyine indirecek teknikler bilirdi babam. Yani uzunluğunu anlattım kirişin ama kalınlığını anlatmadım. Kalınlığı da en az 50-60 santim. Hani onu 3 kişiyle buradan buraya çeviriyorsun. Yani bu sadece benim gördüklerim. Marangoz takım aletleri yapardı. Mesela düşünebiliyor musunuz? 1954-55 yılında bizim ortaklaşa çalıştım. Ben köy enstitülüyüm. 3. sınıfa kadar okudum ben. Orada öğrendiklerim biz babamla paylaşırdık. Mesela makara var ya, bildiğimiz. Makara 4 insana bedel ama tek elinle yapıyorsun. Köyde kullandığımız biz yaptık ve köyde kullandık. Ondan sonra böyle beceriler vardı babam.
Babam bana şunu öğretti. Devamlı köylülerle iyi geçinmemi söylerdi hep. Yani ileri gitme gibi. Hem sadece köyde sıkıntımız oydu babamla. Ama bu sıkıntımız hep oldu. Ben kitabımda da yazdım. <clears throat> Çok önemli buluyorum bunu babamla. <clears throat> Bizim köy Alevi köyü olduğu için Muharrem ayında kim söylediyse yaş kesmeyin diye bir gelenek var. Tabii bu çok yaşadığım için, bunu defalarca yaşadığım için biliyorum. En sıkıntılı dönemi bu yaş kesmemenin ekin ekme zamanıydı. Mesela Ekim ayı filan. O dönemlerde Muharrem ayı geldi mi Eylül, Ekim bu 2-3 sene alırdı, 3-4 sene alırdı. Hep sıkıntı çekerdim. Tabii köylüye de karşı gelemezdim ama kitabımda yazdım onu. Şey yapardı. Köylülerle toplumda uyumlu yaşamamı isterdi hep babam. Bu konuda biraz hırlaşırdık onunla. Bir çerçi gelmişti köye. Tabii köyün çok güzel gelenekleri var. Köy odası vardır. Köy odasına iki kişinin üzerinde insan olursa köy odasına götürürler, sırayla bakarlar ona. Bir odamız hala duruyor köyde. Köy yıkıldı ama odada duruyor. Tek kişi olursa eve götürürler. Sırayla yapılırdı bu. Bir çerçi gelmişti. Yine bir Ekim zamanı. Babamla şey yapıyorduk, sürtüşüyorduk. Baba, ekmekle bunun ilgisi yok. Biz önce karnımızı doyuracağız. Çünkü ekin ekmezsek ekmeğimiz olmaz. Ama köylüden korkardı. Demin ki anlattığım. Köylüde adet gelenek bozulur diye bir adam kiralamışlardı ki. Kiralama diyorum çünkü köyün dedesidir filandır yani. Ne kadar aklı varsa o kadar yönetirdi köylüyü ama herkes ona tabi. Neden? İnancından dolayı. Böyle şey yaptı. Yemeğimizi yedik. Çerçi dedi ki, niye böyle dedi şey yapıyorsunuz? Yani çünkü çok belirgin, ben kızıyorum yani. Çünkü ekini ekmem lazım.
Değilse seneye aç kalacağız. Böyle böyle dedim çerçiye. Biz dedim bu köyü Alevi köyü dedim. Muharrem ayına da geldik dedim. Yaş kesmeyeceğiz. Çünkü tarlada çalımalı kesersen dedim. Dede aforoz ediyor. Kim söyledi dedi onu. Çünkü çerçi akıllı birisi. İşte dedim köyde şu var bu var, dede var, dedenin vekili var filan. Bir çağır konuşalım dedi. Ben hemen lamba filan yok, çıra var o zaman, fener bile yok bizde. Çıra. Hemen gittim köylülerim bu işlere karşı çıkanlar, dedim ki ulu bir dede geldi. <laughs> Ulu bir dede geldi dedim. Sizinle konuşacak. Geldi, konuyu açtı. Ve sadece şunu söyledi. Bu anlattıklarımın hepsinin özeti bu aslında. Bakın dedi, Muharrem ayında ağaçla ilgisi yok onun dedi. Yaş kesmeyin, devamlı ağlayın diyor dedi. Ağaçla ne alakası var? Gidin tarla.
Yok çok fukara insanın yarını olmaz. Ondan sonra öyleydi ama dirençli bir adamdı. Yani her şeye direnirdi. Mesela babamdan aldığım çok şey vardır. İnat mesela. Yani birine inat değil de bir meseleyi çözme, halletme konusunda tavizsiz inatçıyımdır. Çünkü onu babamdan öğrendim. Başarmazsak yaşamaz şansımız yoktu ondan. Babamdan <laughs> birinci aldığım şeyler bunlar. Şeker hastasıydı. Annem de öyle. Bizde genetiktir. Ben de şeker hastasıyım. Yani diyabet. Ama insülin yoktu. Babamın o yaşta ölmesi olur mu? Tabanca gibiyim ben şimdi. İnsülin hastasıyım. Neden? Tedavisi var. Tek üzüldüğüm yok yani. Yani şeyi bağışlayın. Duygulanıyorum filan ama haklıyım diye düşünüyorum. <laughs> Neden? Burada ölüyor adam. Gözünün önünde de şekeri var. Periz filan yetmiyor. Yani onu da doktorlar biliyor. Uzun tedavi olması gerekiyor. İnsülin olsa ölmeyecek yani kesin. Çünkü örneklerini görüyoruz. Bu şey olarak üzüyor insanı. Yani mesela bir ince hastalığa yakılmış bir Ankara türküsü var. Şiirini okuyayım. Ankara'da yedik taze meyveyi. Boşa çiğnemişim. Keskin türküsü bu. Boşa çiğnemişim yalan. Keskinden sildirin benim künyeyi. Söyleyin anama, anam ağlasın. Verem hastası. Ankara'yla şu Keskin'in arası, arasına kara sular durası. Çok doktorlar baktı, yokmuş çaresi. Verem hastası, ince hastalık. Şimdi böyle bir türkü <laughs> olmayacak.
Babanızı anlamaya çalışın. Babalarınızı anlayın. Mesela şunu anlayın. Bu babaların hepsi için geçerli değil. Ama çocuklarını sarı öküzünü satıp okutan babalar da düşünelim. Onları böyle bir çırpıda geçemeyiz. Neden? Düzgün birisi olsun, ince hastalığın <laughs> tedavisini o yapsın. Köyde konuştuğum köylerde 100 kadından 80 tanesi çocuğunun doktor olmasını istiyor. Bu bir anekdot, çok önemli. Neden? Köyde yakınlarını hep hastalıktan kaybetmiş. Babamın eskimez ve değişmez güzel bir şey vardı. Komşularla iyi geçinirdi. Bitti. Dostun gül cemalı cennettir bana. Dostun gül cemali cennettir bana. Ne çare ayrılık zamanı geldi, zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım. Ne çare ayrılık zamanı geldi.